Fenerbahçe Kocaelispor'u 3-1 yendi ve hata yapmadan bu haftayı geçmiş oldu. Özellikle Fenerbahçe takımının bu maçta iştahı, gol atma adına gösterdiği çaba geçen haftalardaki özellikle Benfica ve Göztepe maçındaki etkisiz ve kaleye gidemeyen bir performansın dışında bir performans oldu ve bu da hem Fenerbahçe için hem de Jose Mourinho için artı bir durum olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin özellikle kapanan takımlara karşı bu kilidi aşmak adına çok büyük bir sıkıntısı olduğu çok açık bir gerçek ve buna dair özel çalışmalar yapması da gereken bir gerçek. Ve bu maçta Fenerbahçe'de özellikle bütün futbolcuların kaleyi yoklaması bu duruma gerçekten kafa yorduklarında artı bir gerçeği olduğunu ben düşünüyorum. Bu sezon özellikle Fenerbahçe taraftarının da bu kadar yıldan sonra halen daha çok büyük bir coşku ve arzuyla taraftarı desteklemesi de gerçekten çok takdire şayan bir durum olduğunu ben düşünüyorum. Bunun dışında gerçekten Jose Mourinho aslında pamuk ipliğinin üstüne yürüdüğünün de bence farkına varmış olduğunu ben düşünüyorum. Özellikle Kocaelispor karşısındaki mücadelede kenardan son derece agresif bir tavır göstermesi, yani bu maçı ne kadar kazanmak istediğinde bir göstergesi olduğunu ben düşünüyorum. Yani o da farkında aslında Galatasaray'ın kolay kolay bu ligde puan kaybetmeyeceğini farkında olması ve eğer ki bu maçta kaybedeceği bir puan ve Benfica maçından da elenir ise kendisinin artık o kulübede o Fenerbahçe takımında duramayacağının farkına varmış olması hem kendisi adına hem de Fenerbahçe adına bir artı değer olduğunu ben düşünüyorum. Şimdi Benfica maçı var. Gerçekten eğer ki Fenerbahçe Benfica'yı eleyebilir ve Şampiyonlar Ligi'ne girebilirse Jose Mourinho ister istemez daha da sağlam bir şekilde koltuğuna oturmuş olacak ve Fenerbahçe uzun yıllar sonra Şampiyonlar Ligi'ne girmiş olacak ve bu ister istemez biraz daha negatif havayı dağıtmaya yarayacak bir durum olduğunu ben düşünüyorum ve gerçekten Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne girmesi gerektiği ve Fenerbahçe'nin buna çok ihtiyacı olduğunu ben düşünüyorum. Eğer ki Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne girerse takımın tekrardan bir özgüveni yerine gelmiş olacak ve bu ligde de artı bir özgüven ile maçlara çıkmasını sağlayacak. Ama Benfica'ya elenir ise gerçekten hem Ali Koç'un hem de Jose Mourinho'nun ben işinin çok zor olduğunu düşünüyorum. İşte gerçekten çok zor ve çok kritik bir girdabın içerisinde şu anda Fenerbahçe takımı. Bakalım Fenerbahçe bu sıkıntılı süreci Benfica deplasmanını istediği bir sonuçta alıp da bizim göğsümüzü kabartarak tekrardan uzun yıllar sonra Şampiyonlar Ligi'nde iki tane Türk takımı görmesini bize sağlayacak mı? Gerçekten buna Türk futbolu adına çok ihtiyacımız olduğunu ben düşünüyorum. Benfica karşısında Fenerbahçe takımına yürekten başarılar diliyorum.